Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz değerli arkadaşlar. En yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Bugün Sinan kardeşimle beraber firmamıza ait güzel iki adet bitişik nizam villadan oluşan güzel bir proje tanıtımını için geldik değerli arkadaşlar. Büyük ihtimalle Sinan kardeşim hani 3 boyut resimlerini de videonun içerisine yerleştirecek. Dediğim gibi en yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. Toplu taşıma ve AVM'lere yürüme mesafesindeyiz. Malumunuz yaz sezonundayız değerli arkadaşlar. Normalde inşaatımız şu ana kadar bitmiş olması gerekiyordu. Tabii yaz sezonu gelince inşaat yasağından dolayı inşaatı durdurduk. Eylül'ün 15'inde nasip olursa inşaatımız son hızla devam edecek değerli arkadaşlar. Aşağı yukarı tuğla kısmını bitirmek üzereyiz. Bundan sonra işte sıvası, şapı, seramiği, alçısı vesaire devam edecek. Kasım'ın sonuna doğru anahtar teslimi değerli arkadaşlar. Gerçekten harika bir lokasyondayız. İki adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. Giriş kısmında iki tane kolon bıraktık. Kolonları yükseltip üzerine şapka koyacağız. İstenilirse iki tane araç da park yeri bıraktık değerli arkadaşlar. Yani iki araç park yeri var. Hem ön cephe hem arka cephe için park sorunumuz yok. Ön tarafta bir bahçe alanımız var. Sinan kardeşimle devam edeceğiz. Oldukça geniş bir bahçeye sahip. Yerden yüksek yaptık. Bohçalama sistemi yaptık. Tabi burada akıllı ev sistemleri de devreye girecek değerli arkadaşlar. Yerden ısıtma da devreye girecek. Bunlar bir evde olması gereken şeylerdir. Tabi yerden yüksek yaptık. Mesela 4 basamakla çıkıyoruz. Bir tane çelik kapımız karşıda, bir tanesi de burada. Bizim normalde temel oturumumuz 50 metrekare değerli dostlar. Sinan kardeşimle beraber şöyle salon kısmına gidelim. Salon kısmının dışında da arka tarafta da oldukça geniş bir bahçe alanımız var. Birinci villamız burası, ikinci villamız da burası. Dediğim gibi inşaat yasağından dolayı inşaatımız biraz gecikti değerli arkadaşlar. Şu asma kirişin altından duvar bölmemiz var değerli dostlar. Yani salonumuz şuradan gördüğünüz üzere bu şekilde. Mutfak dolabımız karşıdan pencerenin oraya kadar bu şekilde gelecek. Burada da oturma yerimiz var. Tabi burada da ön tarafta bir bahçe alanımız var. Havada biraz esiyor. İnşallah sesimde bir problem olmaz. Şurada demir direklerimiz var. İnşaatçının malzemesi. Onları kaldırdığımız zaman güzel bir çim alanımız mevcut. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz. Toplamında 250 metrekare net arsamız mevcut. Tabi arsanın imar durumu yüksek olduğu için iki adet villa girdi buraya. Her bir villamız 50 metrekare taban oturumu sahiptir. Triplex bir villadır. Yani burada şu anda salon mutfak kısmındayız. Tabi bu merdiven arasında da bir WC alanımız olacak. Onun üstünde iki tane yatak odamız var. Bir tane banyomuz mevcut.
Diğer üste çıktığımızda gene bir tane yatak odamız, genişçe bir terasımıza sahip. Tabi terastan çıktığımız zaman deniz manzaramız da mevcut. İnşaat tam toparlanmadığı için kısa video olarak almak istedim değerli dostlar. Bununla ilgili fiyatlarla da ilgili bize hemen size bir bilgi vereyim. Değerli arkadaşlar, Miraç İnşaat Emlak olarak biz her bütçeye uygun projelerimizi tanıtıyoruz. Yani orta direk vatandaş geliyor. Param yok, apartmanda sıkıldım, ben kendime bahçeli bir ev almak istiyorum ama yetiştiremiyorum. Biz de ödeme planı, taksit seçenekleri mevcut değerli arkadaşlar. Oldukça da uygun fiyatları tutuyoruz. Yani şu anda 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan her bir odamız, yani en ufak odamız 14 metrekare, 15 metrekare ve 20 metrekare. Toplamında 3 odamız var. Böylelikle aynı zamanda ebeveyn banyomuz da mevcut değerli arkadaşlar. Geniş bir terasımız da mevcut. Zaten projeyle ilgili salon oturumunu söyledim sizlere. Her bir villamız 50 metrekare temel oturumu mevcuttur. 2 adet bitişik nizamdır. Yani iki arkadaş da alabilir, iki bacanak da alabilir, iki dost da alabilir. Dolayısıyla güzel bir yer, güzel bir lokasyondan bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere inşaatımız bu şekilde. Eylül'ün 15'inde son sürat devam edeceğiz. Kasım'ın sonunda da anahtar teslimi yapacağız. Fiyatlarımız 7 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel evlere sahip olabilirsiniz. Tabii ödeme koşulları da yapabiliyoruz. Atıyorum yarı paranız vardır, verirsiniz. Geri kalan inşaat tesliminde paranız çıkışmadıysa gene süreyi uzatabilecek şekilde kefilsiz, senetsiz, Miraç İnşaat Emlak güvencesiyle harika villalara sahip olabilirsiniz. Drone görüntüleri tahmin edersem Sinan kardeşim çekti. Aynı zamanda inşaatın bitiş şekli, yani 3 boyut görsellerini de videonun içerisine yerleştirecek. Videoyu hemen toparlayayım. Değerli arkadaşlar, Aydın, Didim, Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz. Yani lokasyon olarak çok güzel bir lokasyondayız. Etrafımız tamamen yapılaşma bir şekilde yapılmış. Aynı zamanda Efeler Mahallesi'nin bir kısmında altyapı kanalizasyonun bağlantısı yok değerli arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nin birçok yerinde yok. Bulunduğumuz konum ve lokasyon itibariyle altyapı, yani kanalizasyon çalışması, altyapısı fevkalade güzel bir şekilde yapılmış, hazır bir şekilde. Tabii Miraç İnşaat Emlak olarak biz istiyoruz ki herkes ev sahibi olsun. Hani düşük bütçe, yüksek bütçelere göre her bütçeye uygun projelerimiz devam ediyor. Didim'in birçok mahallesinde şu anda inşaatlarımız devam ediyor. Siz gene de Miraç Emlak'ın YouTube kanalı, aynı zamanda Instagram sayfası, TikTok sayfası ve Facebook sayfasını kontrol ederseniz daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.